Hepinize selam dostlar, lox kanalına hoş geldiniz. Bugün yine günlerden hesap kapışması. Bu seriyi seviyorsanız lütfen videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Bugün üç tane hesap inceleyeceğiz. Bu hesaplara üçünü topladığımız zaman aşağı yukarı elli bin, kırk beş bin, elli beş bin gibi bir para yatırılmış olacak. En iyi hesap hangisi ona bakacağız. Muhammed diye bir kardeşimiz Discord'dan yazdı ve bize hesabını verdi. Şimdi bakalım hesabında neler varmış. Ama onun öncesinde ben penaltıyı attım ve Drogba açılışı var. Belki gelir lan Drogba. Drogba mı acaba? Geldi mi?
Aynen.
Hadi lan. Yok mu bir sürpriz yapmamız? Yokmuş. Nahın başı geldi. Bu Allah kahretmesin, gelene bak.
Allah kahretsin seni.
dokuz milyon beş yüz bin G P'si varmış.
Ama oha ya.
Önce menajerlerine tekrardan bir bakalım. on beş bin harcanan bir kadroda da yani Xabi Alonso'yu isterdim açıkçası. Ama Stojkovic almış kendisi. Biz Deschamps'a bakalım. Şimdi az parayla kurulan hesaplarda diyoruz ki ulan daha fazla yatırılmıştır. Bu hesaplarda da diyoruz ki ulan on beş binden az yatırmıştır falan filan gibi şeyler diyebiliyoruz. Sizce on beş bin yatırılmış mı yatırılmamış mı yorumlara da yazarsınız. Ben kahin değilim. Hesabı veren arkadaş ne derse ben de onu diyorum yani. Kalede yüz dörtlük Oliver Kahn'la başladık. Yedek kulübesine de yüz üçlük Casillas'ı koyduk abi. Stoperlere geldiğimiz zaman burada yüz üçlük Maldini çok sağlamdır, kapı gibidir. Bende de vardı ama maalesef hesabı verdim ben. Baresi var yüz üçlük ve çok hızlı Van de Ven var yüz ikilik. Defans hattının çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yedek kulübesine de kolektiften gideceğiz yedeklerde. Beckenbauer'ı varmış. Şimdi sol beklerde adam Costacurta'nın paralı kartını çıkarmış. yüz üçlüktür ve yüz ikilik Alphonso Davies'i alırım. Şimdi Carlos beleşe düştüğü zaman abi çok tatmin etmiyor <laughs> yani. O yüzden ne yapalım? Onu alalım. Maicon var yüz ikilik. Bunu sağ beke alalım. E, yedek kulübesine de aslında Carlos'u da alabiliriz ya kolektif için. Şöyle Carlos'u bir koyalım. yüz ikilikleri bulursak çıkartırız. Şimdi Guardiola var yüz birlik. Guardiola'yı bir dost mevkisine alayım. Gerçi orada göbek oyuncu oynatıyormuş. yüz birliktir. Declan Rice. Rice'ı bir alalım. Yukarıya çıkalım bakalım. Deco. Deco yüz dört. Çok iyi. Deco'su varmış. Bakalım bize bir on numara falan lazım. Iniesta kaç olur ya? yüz üç olur mu? yüz iki oluyor. Lampard da yüz iki oluyordu diye hatırlıyorum. Şimdi Pires var. Pires'i direkt sol açığa atalım. yüz üçlüktür. Biraz gözlerimiz şenlendi arkadaşlar. yüz ikilik Iniesta var burada. Yukarıya doğru çıktığım zaman Musiala. Musiala'yı önce Guardiola'nın... Aa yüz birmiş. Daha fazla olmasını beklerdim ama Xavi var. Xavi Hernandez yüz üç. Onu alalım o zaman kadroya. Cole Palmer da var. Palmer'ı Musiala'nın yerine alalım. Yukarıya doğru çıkalım. yüz altılık Messi. Messi'yi bir sağ açıkta değerlendirelim şimdilik. yüz dört Cruyff, yüz beş Griezmann. Bunları nereye koyacağız şimdi ya? Benim kafa da çorba oluyor şimdi böyle olunca. Carlos'a bir veda edelim. Griezmann'ı buraya alalım. Ya da Messi'yi de alabiliriz oraya.
Valla kafa çorba oldu arkadaşlar. <laughs> Şuraya Cruyff'u koysak. Yedek kulübesine buradan Raul olması lazım. Raul'ü koyalım. yüz ikiliktir. yüz birlik bir Maradona var. Hiç oraya girmeyiz. Şimdi forvetlere geleceğiz. Yorke. Aa, forveti yok. Forvette sadece Ronaldo var. Yani on beş bin harcanan bir kadroda açıkçası daha iyi forvetler beklerdim ya. Şanssız diyelim. Roberto Carlos'u da şöyle bir alalım. yüz ikilik. Maksimum kolektif üç bin yüz doksan beş oldu. Defans hattı cidden çok çok iyi. Bu kadroya bence bir tane dost lazım. Sağlam bir dost. Yani bir Vieira olabilir. Bir de Eto mesela çıksaymış. Çok çok güzel olabilirmiş. Ve diğer hesabımıza geçelim. Yahu adamın kurduğu boş kadroya bakın ya. Bakın hele ya.
Bak bak.
Lox slash King slash tam on iki milyon G P varmış dostlar hesapta. yirmi binden fazla yatırdığını iddia ediyor Salih kardeşimiz. Teşekkür ederiz videoluk verdiği için hesabını. Şimdi bakalım bu hesapta menajerler nelermiş. Önden bir infomuzu alalım. Fernando Santos'u almış la adam. Guardiola'sı var. Deschamps paketini almış. Alonso'yu almış ve Zico'yu almış. Şu Zico'yla tokatlananlar var mı aranızda? <laughs> beş yüz MyClub tokatlananlar kimler? Onlar bir yorumlara yazsın. Kalp atacağım. Şimdi buradan en aşağıya doğru inelim bakalım. Öncelikle kalesinde kapı gibi bir burada Schmeichel var. İki tane Seaman var. Birini bence parayla, birini de bedavaya çıkarmış diye düşünüyorum. Seaman'ların birini şimdilik yedeğe alalım. yüz birin üzerini görürsek çıkartırız. Defans hattına geldiğimiz zaman Puyol ve Baresi var. İki tane yüz üçlük oyuncu. Kapı gibi, bunları şöyle defansımıza koyarız. Bunun yanı sıra yedek kulübesine de buradan Ferrer'i şöyle bir alalım. Sağ beki de aynı zamanda yedekleyebilir kendisi. yüz ikilik olduğu için Seaman'ı çıkartalım. Beckenbauer'ı koyalım ve devam edelim efendim. Sol bekte Costa Curta var. yüz üç seviyesinde savunmacı bektir. O da kapı gibidir. Yeni gelen bir bek. Yedek kulübesine de artık bir Carlos'u alalım. Sol bek yedeği olarak. Sağ beke şimdi Arnold'u mu koysak, Cafu'yu mu koysak, savunmacı Dixon mı? Arnold'u koyarız ya. Arnold'u koyalım. Yani bedava kartlar çok müthiş kartlar olmuyor açıkçası. Hatırlatmamızı da yapalım. Bu seriyi beğeniyorsanız lütfen videoya like atmayı unutmayın. Beşiktaşlı mı acaba? Musrati'nin bak kartını almış. Cafu'yu da bir alacağım ben yedeğe ama duruma göre çıkartabiliriz onu da. Şimdi defansif orta saha kısmında burada zaten Guardiola'yı almış. Jorginho var. Ama yüz dörtlük tam orta saha Gerrard var. Ya Gerrard benim çok kullandığım, çok sevdiğim bir, yani gerçek hayatta çok seviyordum ama bu kart yüz dört olmasına rağmen her şeyi yaparımcı. Yani direkt altı numarada onu mu oynatırım yoksa yok edici ön libero bir kart mı oynatırım bilmiyorum. Ama bu hesap bence bir yirmisi vardır. Scholes'u çıkartmış. elli oyunculuk pakette gelmişti. Scholes'u bir alırız. Fletcher'la Robson var. Fletcher yüz iki miydi? İkisi de yüz birdi diye hatırlıyorum. Hiç oraya bulaşmayalım. Ze Roberto'su varmış. O da beleş paketin içindeydi.
yüz altılık Bellingham. Hocam direkt alırız ya. yüz altılık Bellingham. Yanına da bir klasik on numara. Şöyle bir Totti çekeriz. on numarada yüz ikilik Guti var. Guti beklerden veya stoperlerden birinden vazgeçelim. Beckenbauer. Guti'yi alalım oraya. Adamın sol açığı dil atıyor. Dil atıyor. Kenan mı bu? Chiesa mı ya? Kenan'mış. Yukarıya doğru çıkalım. En beğendiğiniz hesabı da yazabilirsiniz. Şimdi çift bombacı var kendisinde ama son benim bildiğim kadarıyla yüz iki. Evet. Chiesa da yüz iki. Yani bombacıları kesin alırız abi yedek kulübesine. yüz dörtlük Martinelli var. Hadi bir tık kolektif olsun. yüz dörtlük Martinelli ya da Ronaldinho'yu alabiliriz şuraya. yüz beştir hocam. Valla sağlam oyuncular geldi. Bu Vinicius acaba burada da yüz birmiş. yüz iki olan bir kartı da vardı. Buna benzeyen bir kart. Dedim belki odur. Frank Ribery'si var. Ribery'i alalım şöyle. yüz ikilik. Şimdi yüz dört Cruyff. O, e, bomba plase miydi bu ya? Bomba plase mi acaba? Kafam karıştı şu anda biraz, <laughs> kusura bakmayın. Del Piero'yu aldık bir kadroya abi. yüz dörtlük Cruyff. Dayı Cruyff'u nereye atacağız ya? Cruyff da çok sağlam topçu. Martinelli çok beğenilmiyor. Bari sola beğenilen Ronaldinho'yu atalım. Cruyff'a kimsenin itiraz edeceğini düşünmüyorum. Bu arada forvet için yani kadromuzda yer kalmadı artık yedek kulübesinde. yüz üç ve üzerini yedeğe alacağım ben. Cruyff'tan iki tane çıkarmış adam. Daha ne diyeyim. Messi'yi alalım şimdilik bir Ferrer'in yerine. Diğer Messi de bence vardır yani. Bu kadroda bir yüz altı Messi bence göreceğiz. Çıkalım yukarıya. Santraforlar. Şimdi Torres, David Villa, Yorke, Morientes. Kafacı bir Morientes var. Yani forvetler iş yapar forvetler yine ama burada ne bileyim böyle bir Eto filan yirmi bin harcanan hesapta bir Eto filan görmek istiyorsunuz. Sağ açığa o zaman Cruyff'u atalım. Baggio yüz üçlük. Kolektife göre şimdi yedek kulübesini düzenleyelim bakalım. Ama tabii bombacıları çıkarmak istemiyorum ya. Bombacıları en son çıkarmak istiyorum. Ronaldo yüz iki. Havertz kaçlık, kaçlıkmış? yüz iki. Yani bu kadro şu anda böyle ama ben bu kadroyu kuracak olsam abi Ronaldinho'yu şuraya atarım. Yani artık şu an kendi keyfime göre koyuyorum. Chiesa'yı buraya atarım. Son sol ayağıyla da plase atabiliyor. Son'u oraya koyarım. Forvetlerden de açıkçası emin değilim. Yani Cruyff'u da mesela forvete koyabiliriz ama ne kadar verim verir bilmiyorum. Şimdilik bir Morientes orada kalsın. Diğer hesabımıza geçelim. Evet efendim, şimdi üçüncü hesabımıza geçtik. on üç milyon beş yüz bin G P var hesabın içerisinde. Hesabı bu kadroyu da sıfırdan kuracağız. Bu hesaba da toplamda on binin üzerinde bir para yatırılmış. Tam ne kadar olduğunu kendisi de hatırlayamadı diye hatırlıyorum. Yani on bin liranın üzerinde bir hesap bu da ve toplamda elli bin T L'lik bir hesap kapışması videomuz olmuş olacak. Hangisini daha çok beğendiniz yorumlara yazarsınız. Ben de söyleyeceğim. Muhammed'e de bu hesabı verdiği için teşekkür ederim.
Öncelikle kalemizde bir yüz ikilik Donnarumma var. Bu arada bu hesabı da satmak istiyormuş kendisi. dört bin lira gibi de bir fiyat belirlemiş. Sizce dört bin eder mi? Daha fazla mı eder? Daha mı az eder? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi on bin lira da harcansa, yirmi bin lira da harcansa yeni kartlar geldikçe hesapların değeri düşer. Maalesef ki yani gönlümüzde belki yirmi bin de edebilir, yüz bin lira da edebilir ama değeri biraz düşebiliyor yeni kartlar geldikçe. Bakalım kadromuzu kurmaya devam edelim. Yedek kulübesinde bir Seaman varmış. Bu Seaman bence kesin çıkar buradan yani ama yine de koyduk öncelikle. Stoper olarak oyunun en iyi oyun kurucusu ya. Ben çok çok beğeniyorum. Rakiplerde oynuyor çünkü. Müthiş bir kart. Van Dijk'ın yüz dörtlük kartı. Yanına da yüz üçlük bir Baresi'yi alırız. Burada Ferrer hem sağ beki yedekler hem de stoperi yedekler. yüz ikilik onu aldık. Sol bekte bir Costacurta var ama problem değil çünkü Costacurta iyi iş yapabilen bir oyuncu. Savunmacı bek olduğundan mütevellit. Sağ bekte Belletti var ve Dixon var. Ben savunmacı oynatmayı seviyorum. Eğer ki bu ikisi benim önümdeki seçeneklerse ben Dixon'ı oynatırım. Beckenbauer'ı alalım o zaman, yüz ikiliktir. Kolektifi de şimdiden hazırlayalım. Defansif orta saha mevkisinde iki tane çok çok güzel kart var abi. Orkestra şefi burada Veron güzeldir. Oynadım da kendisiyle. Onun yanına da yok edici hızlı bir Edgar Davids. Ya Davids yedeğe gelsin o zaman ya. Bunların ikisini yan yana oynattığınız zaman çok iyi verim alırsınız bence. Ama biz şimdilik Davids'i yedeğe atalım. Çünkü daha yüksek kolektifli kartlar gelebilir. Ki dediğim anda yüz üç Gerrard'ı burada gördük. Onun yanına da yüz üç Scholes var ama Scholes'u yedeğe atarız. Ee, sol açık pozisyonuna yüz üçlük Pires'imiz var. Pires'imizi bir koyalım. Güzel ortalar açan yüz ikilik. Aa, yüz üç müymüş bu kart? yüz iki diye hatırlıyorum ben. Böyle güçlendiricileri de doksan yedi olanları deneyelim. Belki yükselişte olabilir. yüz birlikmiş mesela Pedri. Roberto yüz bir olur, hiç bulaşmayalım. Eskilerden beri oynuyor bu arada. Yani şu karttan gördüğüm kadarıyla çok eskilerden bir hesap. Deco'nun falan eski kartı var. Yukarıya çıkalım. on numaralarda burada yüz ikilik bir Jude Bellingham var. O zaman şuraya Scholes'u koyarız. Buraya şimdilik Beckham'ı koyarız. Daha iyisi gelince yeni kartları koyarız. Bakalım Zaha var. Bombacılar var hocam. Şimdi bombacılar var. Ben ne yaparım? Bir kere Beckham bayağı yavaş kalıyor. Tamam, güzel orta açabiliyor da bu kartın biraz yavaş kaldığını düşünüyorum. Sol tarafa yüz ikilik bir Neymar olması lazım. Alalım onu da. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Sağ açıklarda yüz beşlik bir Messi var. Şu Salah bazı kadrolarda yüz üç, bazı kadrolarda yüz iki. Mesela burada yüz üçmüş. Şimdi Messi'yi de kullanmak isterim. Ya sağ açık pozisyonu çok iyiymiş. Sol tarafa ne yaparız bilmiyorum. Kadroyu tam olarak birazdan kuracağım. Burada Griezmann var. yüz beşlik Griezmann'ı o zaman şuraya alalım. Sol ayaklı iyi iş yapabilir. Boşluk kollayandır. Şimdi yüz dört Messi, zaten yüz beş olanı var. Ya ben keyfime göre kuracağım abi bu kadroyu ya. Sağ açığa Salah'ı, sol tarafa Chiesa'yı koyalım. on numaraya da Messi'yi koyuyorum la. Biraz karman çorman oldu ama. <laughs> Valla nasıl bir kadro kurdum. Ben bile şu an kendimi eleştiriyorum. Bu güzelim kadroyu poh gibi kurdum yani harbiden. Bak buranın forvetleri de çok iyiymiş ya. Gençler yani iki tane. Şimdi bu kadroyu ben biraz daha beğendim diğerlerine göre. Bek konusunda biraz daha sıkıntılı ama. Şimdi defansif orta sahada yani iyi. Davids, Veron. E, bombacılar var. üç tane bombacısı. Haaland, Vinicius iki tane iyi forvettir. Yani bir yüz beş eti olmasalardı iyilerdir kardeşim yani. Bombacı burada bir Ronaldo'su var. Bu da yüz üçtür. Bunu da alalım. Ben şimdi kadroyu nasıl kurarım kendimce? Onu bir yapayım geleyim. Dedim ama şimdi benim Vinicius'u mutlaka oynatmam lazım. Haaland'ı oynatmam lazım. Salah'ın oynaması lazım. Son'u yedeğe attık desek ne bileyim Chiesa Mieza var. Messi'yi oynatmak istiyorum bu kadroda. Evet, maksimum kolektif üç bin yüz doksan altı oluyor. yüz üçlük burada farklı bir futbolcu da yok. Messi'nin zaten diğer kartı var. Bence efsane bir diziliş oldu arkadaşlar. Dikiş bin dört yüz elli üç dizilişi. Yani <laughs> beklerden yani kanatlardan oynayan bir rakip içimizden geçer. Hesap kapışması serisinin devamı için videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben en çok bu hesabı beğendim çünkü benim için en önemli olan şey bir kadroda forvet, sonrasında kaleci. Kalecileri hepsinin iyiydi bu arada ama buranın forvetlerini diğerlerine nazaran bir tık daha beğendim. Satın almak gibi bir düşünceniz olursa da benim Instagram hesabım zaten ekranda çıkıyor, aşağıda da var. Bana yazarsınız, ben kendisinin Instagram'ını veririm. Ama tabii güvenilirlik konusunda da ben kimseye de kefil değilim. Onu da buradan söylemiş olayım sevgili dostlar. Video bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın, hoşça kalın.